Evet, selamlar. Espresso dünyasına yeni girdiyseniz birkaç tane tavsiye verebilirim. Ee, bir süredir bunu yapan olarak. Uzman değilim. Dolayısıyla uzman olduğumu da düşünerek anlatmıyorum burada. Şimdi birincisi, e, burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar portafilter. E, bu portafilteri içine, portafilter içerisine kahveyi koyuyorsunuz ve buradan basınçlı su geliyor. Ve gelen bu basınçlı su e, şu görmüş olduğunuz iki tane delikten aşağı akarak kahvenize, şey bardağınıza akıyor, değil mi? Bu önemli olan şey basınçlı su burada. E, espresso yapımında. Sıcak ve basınçlı su. Şimdi arkadaşlar e, eğer hani makineyle gelen portafilter kullanıyorsanız bunun tabi artısı var, eksisi var. E, eksisi, artısı e, kahvenin dağılımını engellemesi. Biraz birazdan bu artının ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Bu bottomless, yani altsız, alt olmayan portafilter anlatırken. Ama e, bunun da şöyle bir sorunu var. Birincisi bu plastik. E, bu plastiğe devamlı sıcak su vuruyor. Ben çok rahatsız olduğum için en son vazgeçtim. Bir dahaki zamanda aynı zamanda kirleniyor ve maalesef şu kapandığı için ve bunu çıkarmak kolay bir şey değil, şunu çıkarmak. Şurada görmüş olduğunuz metal şeyleri çıkarmanız gerekiyor. Altı arkadaşlar böyle kahve artıkları burada dura dura böyle kirleniyor. Hani rahatsız oluyorsanız e, bunun başka bir yöntemi var ama tabii bunu yapacaksanız da birkaç bir şey öğrenmeniz lazım. Daha kolayı, ya da daha kolaydan kastım şöyle, temizlemesi açısından daha kolay, daha hijyenik bu görmüş olduğunuz bottomless e, portafilter. Bunun şöyle bir artısı da var. Aynı zamanda kahvenin doğru basıldığını, doğru çekildiğini ve doğru basıldığını, evenly yani düzgün şekilde dağıtıldığını ve düzgün şekilde basıldığını anlamak için de size yardımcı oluyor. E, bu niye önemli? Çünkü kahve doğru şekilde basılırsa eğer tüm e, kahvenin her tarafından flavor'ı, aroması her tarafından gelir. Belli yerden gelmez. Niye arkadaşlar? Şimdi buraya kahve çektiğiniz zaman, tamam mı? Bu kahve çektiğiniz zaman kahve eğer düzgün basılmazsa e, basınçlı su direnci en az gördüğü yerden geçmeye çalışıyor. Direnci en az geçerse, elektrik gibi düşünün. Oradan geçmeye başlayınca tamam, bir anda bu kahveyi şöyle göreceksiniz. Buradan böyle sağdan soldan çok ince böyle su fışkırdığını göreceksiniz. Tüm kahvenin her yerinden yine hala kahve akıyor ama mesela buradan şu delikten su fırlıyor, fırlıyor, bu delikten su fırlıyor. Üzerinize, makineye, her tarafa su, kahve gelmeye başlayacak. Dolayısıyla bunu yaparken madem böyle bir yola girdiniz, tamam, birkaç tane tavsiye şunu verebilirim. Birincisi böyle bir distribütör tool'unuzun olması. Bu kahveyi tamam şu oturuyor üzerine şuraya. Oturduğu için arkadaşlar e, paralel oluyor hani şeye, kahvenin şeyine. Ve bunu böyle döndürüyorsunuz. Döndürmekle buradaki kahveyi e, şey yapmış oluyorsunuz. Adını siz söyleyin. E, kahveyi düzgün bir şekilde dağıtmış oluyorsunuz. Tamam mı? Hatta ben bir örnek yapalım burada beraber. Tek elle yapacağım için çok iyi olmayabilir. E, şimdi kahve çok fazla kon, konuyor. Espresso yaparken çok fazla kahve çıkıyor, konmuş oluyor. Dolayısıyla yukarı doğru taşıyor bu. Taştığı için etrafa dökülmeye başlıyor. Bundan rahatsız oluyorsanız benim gibi e, şurada görmüş olduğunuz bir alet var. Magnetik. Bunlar satılıyor. Bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz. E, burada da bir şey daha söyleyeyim. E, eğer grinder'ınız kötü bir grinder'sa iki tane şey göreceksiniz. Birincisi kahve kahveleri e, böyle topak topak yapacak.
İkincisi arkadaşlar, statik oluşturuyor ve kahve topaklanıyor genel şekilde. Ve uneven çekiyor. Yani birazını iyi, çok iyi fazla çekiyor, birazını az çekiyor falan. Bu görmüş olduğunuz KitchenAid'in markası şey, e, modeli çok hoşuma gidiyor benim. E, çünkü kahveyi çok güzel çekiyor gerçekten. Şimdi bunu çalıştıralım. Bunun şuraya takma şeyi falan var ama onu kullanmıyorum. Çünkü üstüne bu makine bunu koyduğum için gerek kalmıyor. Şunu şöyle koyalım. E, single shot yapacaksınız. Şimdi şöyle bakarsanız eğer. Evet. Gördüğünüz gibi hani fazla oldu, bakın yanlara doğru taşıyor. Dolayısıyla e, şey e, dediğim şey işte yani bu, bu şu şey bunun sağa sola akması, dağılmasını engelliyor. Hatta double shot yaparsanız daha da fazla oluyor. Dolayısıyla bunu bir de şöyle bir araç var. Hani bunlar yine kullanmak size kalmış ama e, normalde benim makinem çok güzel yapıyor zaten. Dikkat ederseniz çok fazla topaklanma olmuyor. Şimdi dokunduğum için topaklanmış gibi gözüktü de. E, ondan sonra e, ve statik yapmıyor. Çok güzel bir makine bu usta. E, ve çok iyi çekiyor. Her yani kahvenin altı üstü her tarafı even şey eşit şekilde çekilmiş durumda ben. Bayağı memnunum bu makineden. E, çok uzman olmadan aldım ama son sonucunda baktım güzel. Şöyle biraz dağıttım. Tamam. E, ya bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama işte güzel olabiliyor. Sonra biraz şöyle vurdunuz. Şimdi ben şunu kaldırayım. Magnetik zaten bu. Şimdi şu yani distribütörün ne olduğunu görmek için gö- göstereyim diyorum. Şöyle arkadaşlar tam biraz döndürüyorsunuz. Bu aynı zamanda tamp de ediyor, yani bastırıyor da. Çok, çok ağır bir şey bu. Görüyor musunuz? Yani yanlardan bakarsanız mesela kahvenin her tarafının eşit şekilde olduğunu göreceksiniz. Şöyle bir tane vurun. Kahve dökülsün geriye. Şöyle yapın. Tek elle yapınca tam şey oluyor ama. Neyse bakın. Ee, nasıl şey yaptı görüyor musunuz? Bastı. Her tarafı şöyle bir yanlardan bakarsanız tam even bir şekilde bastırmış oldu. Ee, dağıtmış oldu kahveyi. Şimdi kahvenin böyle dağılması için önemli. Diğer türlü arkadaşlar eğer şurada biraz az kahve olsun, burada biraz fazla kahve olsun, yani yani şöyle yanlamasına falan eğer elle basayım derseniz, yani şöyle bir şeyle elle basayım derseniz bazen bastırırken eliniz hafif bir kaysa kahvenin şu tarafı daha az kahve, portafiltrenin şu kadar daha fazla kahve oluyor. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Su oradan gitmeye başlıyor. Şurada görmüş olduğunuz kahveye, kahve tarafına e, basınçlı su çok fazla şey yapmıyor. Oranın aromasını almış olmuyorsunuz. Evet. Onu da geçtim. Her tarafınız su olmaya başlayacak. Dolayısıyla biraz bunu kullanacaksınız. Bu biraz artık işin hani şu böyle bottomless kullanacaksanız bu artık biraz işin hani bir kısım bir tık seviye üst seviyesi. Çünkü e, ayar yapmanız gerekecek. Hangi grind size'da ne kadar miktar koyacaksınız. E, ondan sonra işte ne kadar uzun süre çekilecek falan filan, bunları denemeniz lazım. Biraz kahveyi israf etmek zorunda kalabilirsiniz. E, çok da hoşumuza gitmeyen bir şey ama durum bu. Evet. E, Ondan sonra arkadaşlar başka bir şey, zaten bundan bahsettim. Yani bundan satılıyor. E, ikinci bir mesele e, double shot, pardon double shot değil, double wall ve e, single wall meselesi. Şimdi double wall dediği şey, burada görüyorsunuz. Eğer şöyle baktığınızda şöyle deliklerden karşıyı görebiliyorsanız ve birden fazla delik görebiliyorsunuz. Bu arkadaşlar single wall'dur. Yani bunda bir duvar var. O da sadece makinenin kendisi. Bu niye fark ediyor? Diğerini göstereyim. Bakın bu da bu da double shot ama bakın bir tane delik var şurada. Bir tane delik var. Şurada ekstra bir wall görüyorsunuz. Ekstra bir duvar görüyorsunuz. Altın şey, buradan bakınca göremiyorsunuz. Niye arkadaşlar? Bu basıncı kendi yapıyor. Eğer böyle espresso çekilmiş kahve kullanmıyorsanız, espresso çekilmiş kahve kullanmıyorsunuz, yani böyle ince çekilmiş kahve kullanmıyorsanız ya da kötü çekilmiş kahve, yani böyle biraz biraz kalın biraz ince çekilmiş kahve kullanıyorsanız, kısacası kahvenizin e, hani belki biraz da avam ifadeyle kahvenizin ayıbını örten e, şey budur. Tamam, kahvede köpük çıkmıyor vesaire vesaire. Bu arkadaşlar tam bir tane delikten çıkartmak suretiyle içerideki basıncı arttırıyor ve bu basınç sayesinde kahvenin kremasını çıkarmaya çalışıyor ama orijinal krema değil, daha çok köpük çıkıyor. Orijinal espresso istiyorsanız, hani böyle tam işte tüm şey çıksın e, istiyorsanız e, basıncı kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Dolayısıyla o da şu demek, e, böyle bir filtre kullanıyorsunuz. Bunu iyi çekerseniz eğer kahve çok ince çekilirse kahvenin suya göstereceği direnç çok daha fazla oluyor. Çünkü aralardaki boşluklar kapandığı için suyun geçe, rahatça geçebileceği yer azaldığı için e, tamam kahve zaten otomatik olarak kendi basıncını uygulamaya başlıyor. Bunun gibi böyle sadece bir tane delik koymak suretiyle basınç, yani böyle sahte basınç yapmış olmuşsunuz. Sahte basınç yapmış olmuyorsunuz. Mesela marketten kahve aldınız. Bildiğiniz çekilmiş kahve. Espresso için çekilmemiş ama normal çekilmiş e, kahve aldınız. Bunu kullanın. E, bundan şey çıkarırsınız. Çünkü o çok kalın oluyor. İnce yaparsanız eğer e, bunda arkadaşlar basınç çok daha fazla olduğu için su çok daha fazla çıkarmaya, uğraşıyor çıkarmaya ve çok yavaş çıkıyor. E, hani daha fazla daha fazla çekerseniz, daha fazla bastırırsanız ne kadar yoğunsa o kadar daha yavaş kahve çıkmaya başlar. Tabii bunu çok fazla yavaş yaparsanız kahve over extract olur. Bu sefer kahve acılaşmaya başlar. Eğer çok e, şey yaparsanız, normal marketten aldığınız kahveleri yaparsanız e, o zaman kahve arkadaşlar tam istediğiniz şeyde çıkmaz. Ekşi olabilir kahve, ekşi kalır, limon gibi böyle bildiğiniz. Dolayısıyla hani tam ayarına tutturursanız ne çok ekşi olur ne çok acı olur. Tam kıvamında kalır. E, onun için de bu yani espresso çekimleri falan vardır. Burada bakarsınız zaten. E, espresso çekimleri, e, işte drip kahve, yani böyle damıtarak akan kahve. Bunu ben de bilmiyorum. Herhalde kağıttan herhalde bu. Nasılsa artık. Mesela burada French press yapıyorsanız böyle bastırmalı biliyorsunuz. Onu kullanıyorsunuz. Farklı şekilde farklı kalınlıkta kahve çekebiliyorsunuz. Bakın burada espresso'dayız biz. Ortasındayız hatta. Eğer kahve şeyden aldığınız, dışarıdan aldığınız drip kahvelerdir. Yani bu genelde bu şekilde oluyor. Dolayısıyla bunu yapacaksanız, onu espresso olarak kullanmak istiyorsanız, espresso kahvesi olarak, o zaman arkadaşlar double wall gelirse double wall'ları yapabilirsiniz. Bunun aynı şekilde single wall, şey single şey içinde var. Single shot iş olan da var. Dikkat ederseniz bakın bir tane delik var. Bu arkadaşlar Kahvenin e, içindeki o basıncı arttırmak suretiyle, çünkü aralar boş ya, kahve araları boş olduğu için koyduğunuz kahvenin içerideki basıncı arttırıp kahvenin aromasını daha iyi çıkartmaya sağlıyor. Daha fazla o zaman şey de çıkıyor. Baya baya şey çıkar. E, köpük çıkar. Kremamsı köpük. Ama hani gerçek manada espresso'nun gerçek kremasını görmek istiyorsanız bu şekilde e, yapabilirsiniz. Başka tavsiye edebileceğim bir şey var mı? Zaten e, belki bir ara süt yapımını gösterebilirim. Makinenizi şu tavsiye edebilirim. Eğer yoksa zaten makinenizde. E, bir de arkadaşlar son olarak knock box diye bir ifade var. O da şu. Ondan sonra bunun güzelliği hani rahatça vurup çıkarabiliyorsunuz. Kahve içine düşüyor. Şu an tabii çok güzel bir görüntü yok ama şurada görüyorsunuz içinden çıkan kahveleri öncekilerde. Evet, bu kadar. Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere.